Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Nisan ayı örnek sorularının yayınlandığını hepiniz biliyorsunuz. Ben şimdi sizlere fen bilimleri sorularını çözeceğim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz güncel bir soru. Sorumuz şöyle. Dünya Sağlık Örgütü'nün uluslararası halk sağlığı acil durumu ilan etmesine neden olan ve Covid-19 olarak adlandırılan salgın 2019'un Aralık ayının son günlerinden beri dünyanın gündemindedir. Bu salgınla ilgili aşağıdaki afiş çalışması yapılmıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sorunun kökünde bizden neyi istiyor? Diyor afişte bulunan hangi kutucuk virüsün mutasyona uğradığı konusunda bilgi içermektedir. Şimdi gelin bu kutucuklara tek tek bakalım. Birinci kutucuğumuzda virüs nedir? Koronavirüsler tek iplikli nükleik asit bulunduran virüslerdir. Bir hücreyi istila eden virüs o hücrenin bazı bileşenlerini kullanarak kendisini kopyalar. Daha sonra bu kopyalar diğer hücreleri enfekte eder. Birinci kutucukta virüsün ne olduğu ile ilgili bilgi içermekte arkadaşlar. İkinci kutucuğumuza bakalım. Korunmak için alınacak önlemler. Şöyle, tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. Sosyal mesafe korunmalıdır. El hijyenine önem verilmelidir. Kirli elle ağız, burun ve göze dokunulmamalıdır. Burada alınabilecek önlemlerden bahsediyor. Üçüncü kutucuğumuza bakalım. Covid-19 insana ne zaman bulaştı? Yapılan bir çalışmada Covid-19'a yakalanan 9 kişiden izole edilen koronavirüsün genom dizileri analiz edildi ve genetik dizilerinin %99,98'den fazlasının aynı olduğu bulundu. Yakın zamanda bulaşan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı gen dizilimindeki farklılık daha fazla olacaktı arkadaşlar. Yani burada yakın zamanda bulaşmış olsaydı gen dizilimindeki farklılık onun mutasyona uğradığını bize anlatıyor. Bu yüzden mutasyona uğradığı bilgiyi içeren kutucuğumuz 3. kutucuktur. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Dördüncü kutucuğa da bakalım arkadaşlar. Covid-19 nasıl olur? Covid-19 yağdan oluşan bir kılıfla korunan protein molekülüdür. Dış kılıfındaki yağ sabun ve deterjanla kırılırsa yaşama imkanı kalmaz. %65 ve üzeri alkol olan dezenfektanlar virüsün dış yağ kılıfını kırar. Gün ışığında kuru ve sıcak ortamlarda kılıfları parçalanır ve daha hızlı yok olurlar. Burada da nasıl yok olduğu ile ilgili bilgi içermekte. Bizim cevabımız 3. kutucuktu arkadaşlar. Birinci sorumuz böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz şöyle. 2019 yılında yayımlanan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli raporuna göre insanlar sanayi devriminden sonra yer kürenin ortalama sıcaklığı 1 santigrat derece arttırmışlardır. Bu artış kuraklık, sel gibi olaylara ve deniz seviyesinde yükselmelere neden olmuştur. Yine bu rapora göre yer kürenin 1 santigrat, 1,5 santigrat derece daha ısınması geri dönüşü olmayan sonuçlara neden olacaktır.
İşte bu metinde bahsedilen geri dönüşü olmayan sonuçları engellemek için bizler ne yapmalıyız? Hangileri doğru olur? Birinci öncülümüz yürüyerek gidilebilecek yerlere motorlu taşıt kullanmadan ulaşmak. Evet arkadaşlar, motorlu taşıtlar kullanmadığımız zaman atmosfere zehirli gazları daha az yaymış oluruz. O yüzden birinci öncülüm doğru. İkinci öncüle bakıyorum. Tarımsal üretime uygun olan orman alanlarının tarım alanlarına çevrilmesi. Eğer ben ormanlık alanları tahrip edersem atmosferdeki zehirli gaz oranını arttırmış olurum ve geri dönüşü olmayan sonuçlara neden olur. O yüzden ikinci bilgimiz yanlış. Üçüncü öncüle bakalım. Enerji üretimi için rüzgar, güneş, dalga gibi doğal kaynakları kullanmalıyız. Evet arkadaşlar, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırsak çevreyi daha az kirletmiş oluruz. O yüzden 3 de doğru. Cevabımız arkadaşlar 1 ve 3 olacak. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuz şu. Caddi sineği larvaları çakıl, kum, dal parçaları gibi maddeleri ipek ile bezeyerek koruyucu koza oluşturacağını söylüyor. Ve bir sanatçı larvaların koza oluşturma faaliyetlerinden yararlanarak onların birer kuyumcu gibi üretim yapması sağlanmıştır. Süreç içinde larvaların etrafında altın pulları ve safir gibi değerli malzemeleri serpiştirerek onların daha fazla mücevhere dönüşebilen kozalar hazırlamasına aracılık etmiştir. Olgunlaşan larvalar yuvalarını terk ettiğinde geriye süslü birer boncuğa benzeyen sanat eserleri kalmıştır. İkinci şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sanatçı bunları alıp ipe dizerek kolyeler ve bilezikler üretmiştir. İşte caddi sineği larvalarının davranış özellikleri ve bundan yararlanan sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur arkadaşlar? A. Larvaların doğal ortamdaki maddeler ile oluşturduğu koza avcılardan korunmasını sağlayarak yaşama şansını arttırır. Evet, şurada belirttim zaten arkadaşlar. Koruyucu koza oluşturuyor. Yani dış ortama karşı korumak için ne yapıyorlar? Koza oluşturuyorlar ve bu şekilde yaşama şansı artmış oluyor. Bu yüzden doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı oluyor. Diğer şıklara bakalım. B. Koza oluşturma caddi sinek larvaları için fiziksel koşulların bertaraf edilmemesine neden olan olumsuz bir örnektir. Hayır arkadaşlar, zaten az önce söyledik. Oluşturduğu koza ile dış ortama karşı ne yapacak? Kendini koruyacak. O yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkına bakalım. Sanatçının larvaları değerli madenlerle oluşturduğu yapıları takı eşyaları yapması biyoteknolojiye örnektir diyor. Hayır arkadaşlar, bu örnek biyoteknoloji örneği değildir. D şıkkına bakalım. Larvaların koza oluşturma davranışı ortamda bulunan maddelere göre değişkenlik gösterir. Hayır, zaten bir değişkenlik göstermeyeceğini yukarıdaki paragrafta görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Adana olacak. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
Sorumuz şöyle. 2011 yılında Japonya'da oluşan deprem ve tsunami'den sonra Fukushima nükleer santralinde radyasyon sızıntısı meydana gelmiştir. Bir süre sonra santralin çevresinde yaşayan Lisenit ailesinden mavi kelebek türünün görünüşünde bazı değişiklikler gözlemlenmiştir. Bu kelebekler üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda iki nesil sonra bile kanatlarında küçülme ve gözlerinde şekil bozukluğu belirtilmiştir arkadaşlar. Burası önemli, altını çiziyorum. Kazadan 2 ay sonra santrale yakın bir bölgeden toplanan bir tür ait kelebekler laboratuvar ortamında yetiştirildiğinde bir sonraki nesile uğrayan özelliklerin görülme oranı %18 artış olmuştur. Bu kelebekler sağlıklı kelebeklerle çiftleştirildiğinde mutasyona uğrama oranının %34'e yükseldiği gözlemlenmiştir. Görselde de zaten görüyorsunuz kelebeklerin radyasyon sızıntısından önceki hali ve sonraki hali. Şimdi gelin bakalım soruda bizden neyi istiyor? Bu verilenlere göre hangisine ulaşılabilir? A. Laboratuvarlarda üremelerini sağlayan kelebeklerin tamamında sızıntı etkisi gözlemlenmiştir. Hayır, gördüğünüz gibi bir kısmında olup bir kısmında olmadığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı mutasyona uğramış bireylerin sağlıklı bireylerle döllendirmesi sızıntının etkisini azaltmıştır. Şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar, bu kelebeklerle sağlıklı kelebekler çiftleştirildiğinde mutasyona uğrama oranı %34'e, %18'den %34'e yükseldiği için bir azaltma değil arttığını görebilirsiniz. C şıkkına bakalım. Mutasyonun üreme hücrelerinde meydana geldiğinin kanıtı kelebeklerdeki değişimin sonraki nesillerde gözlemlenmesi. Evet, şurada zaten ifade ettik. İki nesil sonra bile şekil bozukluğu ortaya çıkıyorsa bu üreme hücrelerinde görülen bir mutasyon olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Bu yüzden cevabımız C olacak arkadaşlar. D şıkkına da bakalım. 2011 yılında meydana gelen nükleer sızıntı ile birçok canlının gen yapısında değişiklik meydana gelmiştir. Yukarıda sadece bu kelebek türünün olayı anlatılmış. Diğer canlılarla ilgili bilgi verilmediği için D şıkkı da yanlıştır. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız Ceyhan olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Kalıtımla ilgili bir soru. Kalıtımda baskın özellik büyük harfle gösterilip her durumda fenotipte görülebilirken çekinik özellik küçük harfle gösterilir ve sadece homozigot olduğunda fenotipte görülebilir. Bu bilgiyi hepimiz biliyoruz zaten.
Şimdi melez mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyenin çaprazlanması aşağıdaki gibi yapılıyor. Her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğunu kabul edilerek çaprazlama işlemi tamamlanmıştır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi gelin bu aşamaya bir bakalım. Birinci aşamada mor çiçek rengi alleli büyük M, beyaz çiçek rengi alleli ise küçük M olarak ifade edilmiş. Zaten bunu biliyoruz. Mor çiçek baskın, beyaz çiçek çekinik olduğu için rengi allellerini bu şekilde ifade ediyoruz. İkinci aşamada mor çiçeğin genotipi büyük M büyük M ama bize soruda melez demişti. Yani normalde büyük küçük olması lazım. Ama burada bize diyor ki kendinden önceki aşamanın doğru olduğunu kabul edeceğiz. Yani buradaki bilgilere göre bir soruyu çözeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Beyaz çiçeğin genotipini ise küçük b küçük m olarak ifade etti. Üçüncü aşamada şu iki genotipleri birbiriyle çaprazlıyor ve tamamının büyük M küçük m olduğunu görüyorsunuz. Normalde doğrusu buydu ama biz bu soruya göre her aşamanın doğru olduğunu kabul ederek soruyu çözeceğiz. Ve görüldüğü gibi de %100 mor çiçekli bezelyeler elde edilmiş. Şimdi bu aşamalar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Buna bakalım. Birinci aşamada allellerin gösterimi doğru yapılmıştır. Evet, mor baskın olduğu için büyük harfle, beyaz çiçek çekinik olduğu için küçük harfle gösterilmiştir. O yüzden Adana doğru arkadaşlar. B şıkkına bakalım. İkinci aşamada mor çiçekli bezelyenin genotipi yanlış verilmiştir. Evet, normalde zaten gösterdim. Büyük M küçük M olması gerekirken büyük M büyük M vermiş. Bu yüzden de bu bezelyenin genotipi yanlış verilmiştir. B şıkkı da doğru bir bilgi o zaman. C şıkkına bakalım. Üçüncü aşamada çaprazlamaya göre oluşan F1 dölünün genotipi verilmiştir. Evet, baktığımız zaman F1 dölünün genotipi ne yapılmış? Verilmiş arkadaşlar. Büyük M, küçük M. Bu bilgi de doğru. D şıkkına bakalım. Dördüncü aşamada F1 dölünde melez birey oranı %75'tir diyor. Şimdi biz üçüncü aşamada büyük M, büyük M ve küçük M, küçük M'yi çaprazladığımız zaman hepsi büyük M, küçük M geliyor. Yani %100 melez birey oranıdır arkadaşlar. Bu yüzden yanlış olan şıkkımız Diyarbakır. Bir daha söylüyorum. Buradaki bilgi normalde ikinci aşamada mor çiçeğin genotipi büyük M küçük M olması lazım ama bize soruda diyor ki her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul edilerek işleme devam edeceğiz. Bu yüzden de biz buradaki işlemlere göre soruyu çözdük arkadaşlar.
Sorumuzun cevabı Diyarbakır. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Basınçla ilgili bir soru. Sorumuz şöyle. Jenga oyunu özdeş tahta bloklardan oluşan bir tür denge oyunudur. Bu oyunda istenilen yerden bir tahta blok çekilir ve kulenin üzerine yerleştirilir. Bloğu çekerken kuleyi deviren oyuncu oyunu kaybeder ve iki oyuncu görselleri ve hamleleri aşağıda verilen oyunu oynuyorlar. Şimdi tahta blok çekildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan çekilip yukarıya ne yapıldı? Taşındı. Aynı şekilde bu sefer buradan bir tahta blok çekilip ne yapıldı? Üst tarafa taşındı. Şimdi oyun esnasında masa üzerine etkileyen basınçla ilgili hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Biz tahta blokların ağırlığına ve yüzey alanına bakarsak soruyu yanlış çözeriz. Biz masaya yapılan basınçtan bahsettiği için biz yüzey alanı olarak tahtayı alacağız. Buna dikkat edelim, yoksa soruyu yanlış çözeriz arkadaşlar. O zaman 3 durumda da başlangıçta da birinci hamlede de ikinci hamlede de yüzey alanı hiçbir şekil değişmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü tahtada herhangi bir değişiklik yok. Tahtanın üzerinde bulunan tahta bloklara baktığımız zaman ise sadece yerinden çıkarılıp üste taşınıyor. Ve bu şekil tahta blokların da toplam ağırlığı 3 durumda da değişmediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman masa üzerine etkileyen basınç 3 durumda da değişmeyecek. Bir daha söylüyorum, dikkat edelim arkadaşlar. Masa üzerine etkileyen basınç dediği zaman yüzey alanımız tahta olduğunu unutmayalım. Eğer biz tahta bloklar üzerinde düşünürsek burada yüzey alanı küçüldüğü için birinci hamlede basıncın artacağını, ikinci hamlede ise yüzey alanı değişmiyor, ağırlık değişmediği için basıncın değişmeyeceğini söyleriz ve bu bilgiler de yanlış olur. Buna dikkat edelim. Şimdi başlangıçta basınç en fazladır. Zaten az önce söyledim. Tahta bloklar tahtanın üzerinde ve yüzey alanlar aynı ve tahta blokların da toplam ağırlıkları değişmeyeceği için basınç 3 durumda da aynıdır. Yani en başta fazla değildir. İkinci hamleye bakıyorum. İkinci cümleme bakıyorum. Birinci hamle yapıldıktan sonra artar. Az önce söyledim. Benim yüzey alanım değişmiyor. Buradaki tahta bloğu tahta blokların üstüne taşıdım. Toplam ağırlığım değişmiyor. Bu yüzden basıncım da değişmeyecek. O yüzden 2 de yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncül ikinci hamle yapıldıktan sonra değişmez diyor. Evet, benim yüzey alanım değişmedi. Ben sadece şuradaki tahtayı alıp yukarıya taşıdım. Toplam ağırlığım da değişmedi. Bu yüzden de masa üzerine etkileyen basınç değişmez arkadaşlar. Üçüncü öncülüm doğru olur ve cevabım Bursa olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz şöyle. Hipotezimiz var. Hipotezimizde neyi araştıracağız? Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar. Öğrenci bu hipotezi test etmek için bir deney yapmak istiyor ve aşağıdaki aleti tasarlıyor. Gördüğünüz gibi iki ucu açık cam silindir alıyor. Silindirin iki ucunu su geçirmeyecek şekilde esnek balonla kapattığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yaptığı düzeneği tutma kolu ne yapıyor? Ekliyor arkadaşlar. Ve aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Buna göre hazırlamış olduğu deney düzeneklerinden hangilerinin hipotezin doğruluğunu ispatlar? Şimdi benim hipotezim neydi? Sıvı basıncı sıvı yoğunluğu arttıkça artar. O zaman derinlikleri aynı olacak. Sadece değişen sıvının yoğunluğu olacak arkadaşlar. Şimdi 3 duruma da bakalım. Birinci düzenekte şuradaki derinlikler birbiriyle aynı ve farklı sıvılar yer aldığı için bu hipotezimi ne yapar? Destekler. İkinci düzeneye baktığımız zaman derinliklerin aynı olduğunu görüyorsunuz. Ve bu da hipotezimi ne yapacak? Destekleyecek. Üçüncü düzeneye baktığımız zaman şuradaki derinliklerim ve şuradaki derinliklerim aynı olduğu için ve farklı sıvılar yer aldığı için üçüncü düzeneğimde hipotezimi ne yapacak? Destekleyecek. Bu yüzden benim doğru cevabım arkadaşlar Diyarbakır olacak. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Sorumuz şöyle. İçi gaz dolu tüpün üzerinde özdeş vanalar bulunuyor. Bu vanaların önüne tüpten eşit uzaklıkta özdeş 3 rüzgar gülü şekildeki gibi yerleştiriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görselde de K'nın olduğu, L'nin olduğu ve M'nin olduğu görselleri, rüzgar güllerini görüyorsunuz. Buna göre vanalar aynı anda açıldığında rüzgar güllerinin dönüşleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. İçi gaz dolu tüp diyor. Ve içinde gaz olduğu için hem bir noktasına hem iki noktasına hem üç noktasına gazlar tarafından eşit basınç uygulanır. Bu nedenle de K, L ve M rüzgar güllerinin eşit hızda döndüğünü göreceksinizdir arkadaşlar. Şimdi şıklara tek tek bakarsak A, M'nin dönme hızını arttırmak için ikinci vana biraz daha yukarı takılmalıdır. Şimdi ben M rüzgar gülünün olduğu yerdeki vanayı yukarı bile çıkarsam değişen bir şey olmayacak. Az önce söyledim. Çünkü gazlar her noktaya aynı basıncı uygulayacaktır. Yani bir değişikliğe neden olmayacaktır. B'ye bakalım. Tüm rüzgar gülleri aynı anda ve eşit hızlarda dönmeye başlar. Zaten biraz önce de soruyu açıklarken söylemiştim. Gazlar bulunduğu kabın her noktasına eşit basınç uygular. Bu yüzden de K, L ve M rüzgar gülleri aynı anda ve eşit hızlarla dönmeye başlar. Bu yüzden cevabım Bursa olacak arkadaşlar.
Diğer şıklara da bakalım. C dönmeye başladıktan sonra en önce K durur. Hayır, rüzgar gülleri aynı anda dönmeye başlar ve aynı anda dururlar. Bu da yanlış. D vanalar açıldığında en hızlı L döner. Hayır, hepsi eşit hızda ve aynı anda dönerler. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar Bursa olacak. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz da şöyle. Bir kesiğe ya da açık yaraya oksijenli su temas ettiğinde hemen köpürmeye başladığı görülür. Köpürme oksijenli suyun enzim etkisiyle parçalanmasından kaynaklanır. Aşağıda oksijenli suyu açık ve yaraya döktükten sonra oluşan durumlar gösterilmiş. Şimdi birinci duruma bakalım. Yara üzerinde köpürme meydana geldi. İkinci durumda ise bir süre sonra yara üzerinde su oluştu ve oksijen gazı oluşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar ben konu anlatımlarımda şunu ifade etmiştim. Bir yerde bir kimyasal tepkimenin olabilmesi için neler olması lazımdı? Isı çıkışı olması lazımdı, ışık çıkışı olması lazımdı, gaz çıkışı olması lazımdı, bir renk değişimi olması lazımdı gibi bilgiler vermiştim. Gördüğünüz gibi oksijen gazının oluşması orada bir kimyasal tepkime olduğunu bize ne yapar? Gösterir. Aynı şekilde su oluşumu da yine orada kimyasal tepkime olduğunu bize gösterir. Şimdi gelin soruya bakalım. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur diyor. Birinci öncüle bakarsak bu olay kimyasal tepkimeye örnek verilebilir. Evet, az önce söyledim. Birinci bilgim doğru. Yukarıdaki olay kimyasal tepkime olayıdır. İkinci öncül, bu olay sonucunda oksijenli suyu oluşturan atomlar arasında bağlar korunur. Hayır arkadaşlar, şimdi kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren atomlar arasında bağlar kopar. Daha sonra farklı atomlar arasında yeni bağlar oluşarak yeni maddeleri ne yaparlar? Oluştururlar. Yani bağ korunmaz arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz oksijenli su oksijen ve suyun özelliklerini gösterir. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü kimyasal tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybederek yeni özellikle bir madde oluştururlar. Bu yüzden de cevabımız ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Son sorumuz şöyle. Çeşme suyunda bulunan kalsiyum içerikli bileşikler belli bir süre sonra metaller üzerine yapışıp kireç tortuları oluşturur diyor. Metal kaplar içinde zamanla oluşan kireç tortularının temizlenmesi için bir deney tasarlanıyor. Deneyimiz de şöyle. Şekildeki gibi özdeş bölmeler üzerinde eşit miktarda kireç tortularının bulunduğu metal kap hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Bu tortuların üzerine diğer bölmelere taşırmadan eşit miktarda şekildeki maddeler damlatılıyor.
Birinci bölmeye baktığınız zaman sirke, ikinci bölmeye baktığınız zaman saf su, üçüncü bölmeye baktığınız zaman çamaşır suyu, dördüncü bölgeye baktığınız zaman tuz ruhunun eklendiğini, damlatıldığını görüyorsunuz. Şimdi deney sonucunda diyor ki birinci bölmedeki tortunun dağıldığı, yani sirkenin damlatıldığı bölümde tortu dağılmış. İkinci ve üçüncü bölmelerde tortular üzerinde herhangi bir değişim gerçekleşmemiş. Çamaşır suyu ve saf suyun olduğu bölümlerde. Bir diğerinde ne diyor? Dördüncü bölmede tortunun dağıldığı ve metal levhanın aşıldığı görülüyor. Evet, tuz ruhu da eklendiği zaman orada tortunun dağıldığını görebiliyoruz. Burada ne sonuç çıkartırız arkadaşlar? Sirke ve tuz ruhu asit olduğu için ne yapmış? Tortunun dağılmasını sağlamış. Saf su nötr, çamaşır suyu bazdır. Bunlar tortunun dağılmasına neden olmuyor. Şimdi gelin bu deneye göre hangi çıkarımları yapabiliriz? 1. Kirecin temizlenmesi için sirkeli su kullanmalıdır. Evet arkadaşlar, az önce de kirecin temizlenmesi için sirkenin eklendiği bölümde tortuların dağıldığını gördük. Bu yüzden sirkeli su kullanabiliriz. İkinci öncülüme bakalım. Baz özelliği gösteren kimyasal tortuların temizlenmesinde etkili değildir. Evet, şurada zaten ifade ettik. İkinci ve üçüncü bölümlerde tortuda herhangi bir dağılma olmadı. Çamaşır suyumuz da baz olduğu için tortunun temizlenmesinde etkili değildir cümlesi doğrudur arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakalım. pH değeri 7'den küçük olan tüm maddeler kireçlenmeyi önlemek için güvenle kullanılabilir. Biz sirke ve tuz ruhunu kireçlenmeyi önlemek için değil, oradaki tortunun dağılması için kullanıyoruz. O yüzden üçüncü öncülüm yanlış olacak. Yani cevabım Adana olacak arkadaşlar. Sorularımız böyle arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.